Koruyucu ekipmanlarımızın çıkarma sırasına göre kısaca bahsetmek istiyoruz. Öncelikle eldivenlerimizi çıkarıyoruz. Çünkü eldivenlerimiz en kirli alanı teşkil etmekte. İlk elimizin dış tarafından geçirerek parmaklarımızı doğru çekerek çıkarıyoruz. Diğer avucumuzun içinde muhafaza ediyoruz. Öbür elimizin iç yüzeyine geçirerek eldivenlerimizi torba şekline getiriyoruz. Hiçbir yere dokunmadan tıbbi atık poşetine atıyoruz. Ellerimizi el antiseptiğinden geçirerek el hijyeni sağlıyoruz. Daha sonra tulumumuzun şapka kısmını açıyoruz. Gözlüğümüzü çıkarıyoruz. Tulumumuzun fermuar kısmını açıyoruz. İlk tarafı fermuarı muhafazalı olduğu için hiçbir şekilde dışarıyla temas etmediği için tek el yardımıyla açıyoruz fermuarımızı. Daha sonra dış yüzeyine temas etmeden çıkarıyoruz. Tulumumuzun dış yüzeyine hiçbir şekilde temas etmiyoruz. Tamamen iç yüzeyle. Önce üst bedeni, daha sonra da alt bedeni çıkarıyoruz. Bunu bir torba şeklinde tıbbi atık poşetine atıyoruz. En son olarak da maskemizi çıkararak koruyucu ekipman kullanımını sonlandırıyoruz.